Herkese günaydın. Bugün kalktık. Kalkar kalkmaz Irmak'ın üstünü giydirttim her zamanki gibi. Sonra kalkar kalkmaz kaşımızı yardık. Ee, babasına doğru gitmeye çalıştı yatağın üstünden. Ee, yatak odasında şey var ya, tuvalet masası, tuvalet aynası. Ona çarptı kaşını. Kaşımız gitti. Kanama falan olmadı. Bir damla kanadı sadece. O da hani babasının gömleğine battı. Onun dışında bir şey olmadı. İyiyiz ama. Gözüküyor mu? Şurası. Ne oldu? Uf yaptın sen. Uf yaptın. Ne yapacak kızım benim? Böyle yapacak. Şimdi kahvaltıyı hazırlarım. Kahvaltımızı yaparız. Acıktık çünkü. Bugün evdeyiz. Bugün hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum. İki gündür beri dışarıdayım çünkü. Hem biraz dinleniriz. Yani yorulduk iki gündür. Evde iyi olur. Ne oluyor? Irmak uyudu. Su çağırdım şimdi. Zile basarlar, Irmak uyanır. Kısıyorum ben böyle. En azından yukarıya gitmiyor ses, sadece buraya geliyor. Çünkü zil sesini duyunca hemen uyanıyordu bir ara. Ondan böyle yapmaya karar verdim. Böyle yapıyorum yani, daha iyi oluyor. Kesilmesi kısılıyor böyle, hani daha volümlü çalmaktansa daha az volümlü çalıyor. Daha iyi oluyor. Şimdi burası böylece dağıldı. Her yer, her yerde. <laughs> Irmak artık İlker'de uyumuyor. Büyüdü diye mi bilmiyorum neden ama İlker'de uyumak istemiyor. Yarım saat bile <laughs> uyutmaya çalışsa uyumuyor. Artık hep bende uyuyor yani, bilmiyorum. İlker de uyutuyordu. Ben hasta olduğum, yorgun olduğum zamanlarda bazen İlker de uyutuyordu, haftada bir kere. Bazen iki oluyor ama genellikle en fazla bir kere de olsa hani o bana yetiyordu. Ama dün gece uyumadı Irmak. O uyutmaya çalıştı, uyumadı. Sonra ben aldım. <laughs> Ben de uyudu. Evet, uyanmış. Daha beş dakika olmadı.
Bayağıdır kahve içmiyordum. Canım kahve istedi. Ee, elektrikler gitti. Ben de böyle ocakta haşlıyorum. Suyu kaynatıyorum yani. Bir de İlker şöyle bir şey almış. Barney. İlk defa görüyorum. Herhalde o da ilk defa gördü. Çikolata doldurgulu kekmiş. Kalsiyum içerir diyor. Güzel bir şeye benziyor. Bundan yiyeceğim. Ee, bir de kahve dünyası böyle üçü bir aradalar çıkartmış. Bundan aldık dün böyle bayağı. Seferlikte dedik bundan alalım. Bayağı aldım ilk sefer için. İlker de dedi ya güzel olmazsa çok almışsın ama. Dedim aldım yani, ne yapayım artık. İnşallah güzeldir, şimdi deneyeceğim bakalım. Ee, iki haftadır falan tartılmıyorum. Çünkü kilom hep aynı. Dikkat de edemiyorum. Ama almıyorum da yani. Hep son tartıldığım kilonun ya iki yüz üç yüz gram altı ya iki yüz üç yüz gram üstü çıkıyor yani. Öyle çıkıyor. Ee, bu aralar yani dikkat edemiyorum hiç. Ama devam edeceğim yani. Biraz daha zaman geçsin de yine dikkatli bir şekilde deva- devam edeceğim. <clears throat> Çünkü zayıflamak istiyorum açıkçası. Daha biraz daha vermek istiyorum. Hani yine çok şişman mıyım? Hayır, çok şişman değilim ama yine eski kiloma en azından altmış üç kiloya dönmek istiyorum yani. Şu an neredeyse hamile kaldığım kilodayım. Bir kilo fazlayım sadece. <clears throat> Ama ondan önce ilk evlendiğimiz zamanlar altmış üç falandım. Yani altmış üç olmak istiyorum. altmış üç çünkü bana iyi oluyor. Şimdi kayınvalidemlere gideceğim. Ee, davetiyeleri falan da götüreceğim. Veririz artık yavaş yavaş yani. O verebildiğine verir. Ah, yetişmemiz gerekiyor. Babayı da görelim. Değil mi? Babayı da görelim. Irmak uyandı. Şimdi hemen giyinip gidiyoruz. Hoppa, yemeğimizi de gelince yeriz. Değil mi tatlım? Yine kanguruyla götüreceğim çünkü en rahat kanguruyla gidiyor. Arabacıkla, bebek arabasıyla yani hiçbir yere gidemiyorum. Hiç rahat edemiyorum. O yüzden kanguru benim için ideal. Biraz zor oluyor ama. Ay, babanın kravatı. Taşıması biraz zor oluyor ama alıştım yani. <laughs> Ay, kangurusuz yapamıyoruz. Değil mi tatlım? Şapkamız, şapkamız, şapkasız olmaz. Tamam mıyız? Hoppa. Bu arada hava çok güzel. Yani böyle yaz gibi hiç geçen karlı günlerden şey yok yani, eser yok. Irmak hazır. Anne de hazırlansın, gidelim. Hadi bakalım.
<laughs> Böyle çerçevede aldık. Irmak yazacağız şu şeye. Ee, boşluğa ırmak yazacağım. Kalem de aldım oraya. Halılar geldi bu arada. <laughs> Su da aldım. <laughs> Ben de bir yere ulaşmaya çalışıyorum da. Son beş dakikadır. <laughs> Gel gel halının üstüne gidelim. Gel üşürsün. Öğle yemeğini babaannesine yedik. Hem babayı da gördük. Değil mi Irmak'cığım? Hem babaannesi de sevdi. <laughs> Sonra evimize geldik. Alacağım şeyleri aldım. Ee, body'yi aldım. Şöyle bir tane body aldım. Az daha yapıştırıyordum. Unuttum yıkamayı. <laughs> İyi ki de aklıma geldi son anda. Yıkayacağım, öyle yapıştıracağım. Ee, bence böyle gayet güzel oldu. Irmak yazısı vardı da bir yazısı yoktu. Dün böyle düzenledim. Boş kaldı ortası. Ne yapayım diye düşündüm. Sonra bir yapmak geldi aklıma, bir yaş. Oraya da öyle bir aldım. Ama şu büyük harflerden, hani şu büyük punto da olsaymış daha iyi olurmuş. Daha e, sayılar böyle küçükmüş. O yüzden ne olsun, yine de güzel oldu yani. E, son hali bu şekilde. Bir ayakkabımız kalıyor. Ayakkabı içinde fikir çok. E-Bebek'te de çok vardı. H and M'de de çok vardı. İkisinden birinden alacağım artık hafta sonu kendime elbise bakmaya gidince. Hafta sonunda onları alırım. Tamamlanmış olur Irmak. Ayakkabılarımız da alınınca bitecek. Değil mi tatlışom? Tatlışom. <laughs> Tatlışkom. Değil mi tatlışkom? Bugün ikinci kıyafeti batırdı üstünü. Ha. A, a, under. Akşam yemeği için karnıyarık yapıyorum. Biraz geç kaldım gibi ama. Efendim tatlım? Irmak da kucak istiyor. Hoppa! Anne de geç kaldı diğer işleri halletmekten. Çamaşır az, çamaşır koy. Patlıcanlarla soğanı koydum, kızarıyor. Ayrı ayrı. Sonra soğan içine kıymayı katacağım. Herkesin bildiği gibi salça, ondan sonra biraz tuz. Sonra fırına, en son fırına. Anne sana elma versin mi? Elma yemek ister misin? Bak kim geldi. Aa. Aa.
Aa.
Irmak. Irmak. Fıstık.
Hoş geldin hayatım.
Oo, hoş bulduk. Gel.
Halılar orada.
Gel gel.
<laughs> Daha duruyor.
Oy. Fıstığım yıkanmış mı bebeğim? Oo. Bay bay, güle güle annesi, biz gidiyoruz.
Hayır böyle yapıyor. Hayır yapıyor.
Ben?
Onu öğrendi şimdi. Ben ona hayır yapıyorum böyle.
Öp babayı. Öp.
Ee, Irmak'a ben böyle yapıyorum. Hayır yapma diye. O da şimdi onu taklit ediyor. Hayır.
Ah annesi seni gidi seni. Ah annesi.
Öyle değil, böyle yapıyor.
Hayır. Hayır annesi. Seni gidi seni gidi seni.
<laughs>
Ay.
Ya babası geldi.
Fıstık.
<laughs>
Ay. Fıstık. <laughs> Oh, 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 oh.
Kravatını takmış İlker'in. Hoppa! <laughs> Çıkart anneciğim boynundan ya. Tehlikeli o ya. Bak. Bayılıyor kafasına bir şey taksın ya. Oy. Hadi herkese iyi geceler de. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Herkese iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. <laughs> Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.